Canlarım, böyle hamursuz yapmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar bugün hamursuz yapıyorum. 8 bardak unum var. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı soda, 2 yemek kaşığı diri haşkeş atacağım. Burada 1 kilo yoğurdum var. Arkadaşlar şu kadar bir yoğurt, sulu yoğurdum kaldı. Bunu da üstüne ediyorum. Seversen bir tane daha yaptığına her yerine sür. Altı üstü kızarasıya. Hamursuzum pişti canlarım. Çok güzel oldu. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın canım.